Bu makale Lokma Dergi sponsorluğunda sunuluyor. Amerika Birleşik Devletleri Suriye'de PKK kuşağı projesine yeniden döner mi? Ankara bu konuda ne düşünüyor? Mehmet Acet. Bazen de mizah yüklü bir tweet orta yere döküverir bütün çelişkileri. Frederick Spielberg'ün şu paylaşımında olduğu gibi: Seyahat kısıtlamaları nedeniyle Amerika bu yılki darbeyi kendi evinde organize etmek zorunda kaldı. Nasıl ama? Malum, 9 gün sonra Beyaz Saray'daki görevine başlayacak olan yeni Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden, Kongreyi basanlar için yerli teröristler tabirini kullandı. İfade ve gösteri özgürlüğüyle şiddet ve terör arasındaki farka dair bir türlü anlatılamayan ya da anlamak istemedikleri realiteyle kendi topraklarında tanışmaları dünyanın geri kalanı için iyi bir şey aslında. Belki de bu vesileyle bir empati kanalı açılır. Gezi olayları sırasında Dolmabahçe'deki Başbakanlık Ofisi'ne, Başbakan'ın Keçiören'deki evine şiddet uygulayarak baskın yapmaya kalkıldığında bunu yapanların sırtı sıvazlanıyordu ama öyle değil mi? Şimdi maskeler düşüyor, fondötenler akıyor. Kongre önündeki protestoların baskına dönmesini net bir şekilde cephe almasına rağmen Trump da ceza yemekten kurtulamadı. Facebook, Twitter başta olmak üzere Amerika menşeli sosyal medya platformlarının büyük bölümü Trump'ın hesaplarını askıya aldı. Susturdular yani. Kim gelirse gelsin bizim pozisyonumuz ve hassasiyetlerimiz belli. 20 Ocak'ta başlayacak yeni dönemle birlikte Türk-Amerikan ilişkilerinin hangi istikamette ilerleyeceğini hep birlikte göreceğiz. Biden'ın seçimleri kazanmasının kesinleştiği 7 Kasım tarihinden beri ilişkilerin geleceği konusunda öngörülerde bulunabilmek adına iyi anlamda da kötü anlamda da işaretler karşımıza çıktı. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu geçtiğimiz günlerde Amerika ile resmi düzeyde bir temasın başlamadığını, devir teslimden sonra diyaloğa geçileceğinin Amerika makamları tarafından kendilerine iletildiğini dile getirmişti. Kurumlar arası ilişkiler özelinde böyle bir durum söz konusu olsa da başka kanallar üzerinden temas sağlandığını biliyoruz. Son olarak Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'a yakın bir milletvekilinin Amerika'ya giderek bir takım görüşmelerde bulunduğunu ve olumlu izlenimlerle döndüğünü öğrendim. Burası böyle ancak ileriye dönük olumsuz izlenimler edinmemize neden olabilecek başka gelişmeler de karşımıza çıkmıyor değil. Örneğin Suriye'de PKK-YPG kontrolündeki bölgelerde yapıp ettikleriyle Ankara'nın açıkça kendisine cephe aldığı bir isim olan eski DAEŞ'le mücadele özel temsilcisi Brett McGurk'ün geri dönüşü. Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Ekibinden kendisine yeniden görev verilen McGurk'ün Biden'ın danışman kadrosunda yer bulması hiç de iyiye alamet bir durum değil. PKK-YPG kuşağı projesinin mimarı olan bu adamın dediği gibi hareket edilirse bunun Ankara'da nasıl karşılanacağı şimdiden belli. Ankara'da yönetim kademelerinde sandalye sahibi olan üst düzey bir isme McGurk'e yeniden görev verilmesiyle ilgili sorular sorduğumda şöyle bir cevap aldım. Kim gelirse gelsin bizim pozisyonumuz ve hassasiyetlerimiz belli. Bir başka üst düzey ismin yorumu statükoyu devam ettirirler.
Bilindiği üzere Suriye'nin kuzeyinde Türkiye'nin güney sınırlarını boylu boyunca kapatan ve ilk fırsatta ülkenin kendi toprak bütünlüğüne de göz koymayı hedefleyen PKK-YPG kuşağı projesi, demokratların iktidarı olan Obama döneminde devreye girmişti. YPG'ye ram olması için Rakka'nın yerle bir edilmesi gibi Brett McGurk'ün öncülüğünde kanlı bir dönemde yaşandı. Diğer yandan geride kalmak üzere olan dönemin Türkiye lehine sonuç üreten en önemli gelişmesi, Trump'ın Suriye'ye dönük ilgisizliğinin bir avantaja dönüşmesi ve Barış Pınarı Harekatı'nın Fırat'ın doğusunda yapılması olmuştu. Buna en fazla öfkelenen isim yine McGurk'ten başkası değildi. Yazılar yazdı, arka arkaya tweetler attı, Trump'a demediğini bırakmadı. Kendisine adadığı bir projenin akamete uğramasının hırçınlığıyla yaptı bütün bunları. Peki, McGurk'ün geri dönüşü Suriye'deki PKK-YPG kuşağı projesinin eski halinin de canlanması, canlandırılması anlamına mı gelir? Bu minvalde görüşlerine başvurduğum yine yönetim kademelerinde pozisyonu olan bir başka üst düzey yetkili, McGurk'ün dönüşüyle Kuzey Suriye'deki durum yeniden kızışır mı şeklindeki soruma tek cümlelik ama içi dolu bir cevap verdi. Statükoyu devam ettirirler. Bu cümle ne anlama geliyor? Bir bakıma Amerika'nın Türkiye'nin kuşak projesine izin vermemek için Suriye'nin kuzeyinde yaptığı başarılı operasyonları boşa çıkarmak gibi bir gayret içinde olmayacağı anlamına geliyor. Bu bir tahmin mi? Yoksa arka kanallardan yürütülen trafiğin getirdiği bir bilgi mi? Orasını bilmiyorum. Öyle olursa yeni dönemde Suriye menşeli bir kriz yaşanma ihtimali azalacak demektir. Ama Amerika, Türkiye'nin canını aynı yerden acıtmaya kalkarsa bunun onarılması güç, daha büyük sorunlara yol açacağı ortada. Bu makale Lokma Dergi sponsorluğunda sunulmuştur.